Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere İstanbul TÜYAP Fuarı'ndan sesleniyoruz. Ve TÜYAP Fuarı'nda Orgadata'ya konuk olduk ve yanımızda firmanın genel müdürü Sayın Umur Bey bulunmakta. Bakalım bizlere neler aktaracaklar. Bütün herkesi ekran başına davet ediyoruz ve gelin bizleri dikkatli dinleyin diyoruz. Umur Bey merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkürler sizler.
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz. TÜYAP Fuarı'ndan sesleniyoruz. İnşallah TÜYAP Fuarı sizler için güzel geçiyordur.
Evet, bu bizim aslına bakarsanız kendi başımıza katıldığımız ilk fuarımız.
Öyle mi? Biz de o zaman başarılar diliyoruz sizlere.
Türkiye'de. Evet, teşekkürler.
<laughs>
Türkiye'de ya daha önce fuar deneyimlerimiz oldu ama farklı bir grubun çatısı altında yer alıyorduk. Bu sene ilk defa tamamen kendi kuruluşumuz, kendi tüzel kişiliğimizle ve standımızla yer alıyoruz. Şu ana kadar her şey normal. Zaten 10 senedir yerleşik bir düzende çalıştığımız, ondan sonra ciddi bir müşteri portföyümüz olduğu için gelenimiz gidenimiz eksik olmuyor.
Bizler de geldik sizleri ziyaret etmek için.
Çoğunlukla <laughs> sağ olun, var olun.
<laughs>
Teşekkür ediyoruz. Şu ana kadar bir sıkıntı yok. Her şey yolunda.
Süper, inşallah da böyle devam edecek diyoruz.
İnşallah, inşallah.
Çünkü gerçekten Orgadata geniş hizmet vermekte, dünya çapında bir firma. Biz tabii ki merak ediyoruz ama biz kısaca bir Umur Bey'i de tanımak istiyoruz. Umur Bey kimdir?
Evet, ben profesyonel anlamda endüstri mühendisiyim. Darüşşafaka mezunuyum, lise. Bizim için okul önemli olduğu için onu <laughs> ilk önce belli ediyoruz.
Tabii ki.
Akabinde İstanbul Üniversitesi'ni bitirdim. Çatalcalıyım, İstanbul Çatalca. Orada metal yapıda 3-3,5 sene çalıştım. Metal yapı bu sektörün gene önde gelen üretici firmalarından bir tanesi. O sırada Elumatech'le çalıştık. Gene bir Alman firması, makine satıyor. Gene sektörün liderlerinden. Sonra onlarla çalışmaya başladım bu konuyla ilgili, yazılımla ilgili. Ve 2003'ten beri de bu işlerin içerisindeyiz. Yaklaşık 10 seneyi geçti. Şu anda 2012 itibarıyla 3 firmanın direkt genel müdürlüğü pozisyonunda yer alıyorum. 3 firmanın 3'ü de Alman Orgadata'ya ait. Bir tanesi İran'da, bir tanesi Dubai'de, bir tanesi Türkiye'de olmak üzere.
Bu genç yaşta bu kadar başarı, bu kadar sorumluluk diyoruz.
O kadar başarı demek doğru değil, doğru olacağını zannetmiyorum.
Umur Bey <laughs> sorumluluk diyoruz.
Sadece sorumluluk olsun.
<laughs>
Daha bir şeyler başarmış değiliz. Ama inşallah ileriye doğru başarmak istiyoruz.
Sonuçta gerçekten baktığımız zaman şu anda da çok güzel yerlerdesiniz ve ileriye dönük de güzel şeyler düşünüyorsunuzdur zaten.
Sağ olun, teşekkürler. Teşekkürler. İnşallah, inşallah, inşallah.
Evet. Peki Orgadata ne yapmaktadır? Yani hizmetleri nelerdir?
Evet, bizim bir yazılımımız var. Aslına bakarsanız çok geniş bir ürün ağımız ya da gamımız, biz şunu da yaparız, bunu da yaparız şeklindeki bir firma değiliz. Biraz Alman filozofisine <laughs> yakın. Sadece yapalım, bu işi yapalım ve iyi yapalım stratejisinde bir firmayız. Bizim yaptığımız yazılımın adı, ürünümüzün adı Logical. Logical tamamen kapı, pencere ve giydirme cepheye yönelik bir hesap ve imalat programı.
Bu programla siz işte her türlü alüminyum, PVC, ahşap, ahşap alüminyum, ahşap PVC vesaire, yani çeşitli malzemelerdeki kapı, pencere ve giydirme cephelerini çözüp bunların her türlü muhasebesel hesapları, ondan sonra teklif, kesim optimizasyonları, malzeme analizleri, icmal listeleri gibi birçok noktasında veri alabildiğiniz bir ürün. Bu ürünün çalıştığı başlıca veri tabanları var ki bu veri tabanları gene firmaların ya da sektörün ileri gelen firmalarını içeriyor. Bunlar nedir? İşte Asaş Feniş, ondan sonra Çuhadaroğlu, işte Gencer, Alkas vesaire. Ondan sonra bütün profil sistemlerinin bizde bir kütüphanesi var. Bu kütüphane üzerinden kullanıcılarımız programı eşleştirip ondan sonra hiçbir zorluk yaşamadan çok kısa zamanda tasarımlarını yapıp bu tasarımlarla ilgili her türlü analizleri alabiliyorlar. Genel manada yaptığımız iş bundan ibaret. Bu sadece yerel firmalar için değil, aynı zamanda yabancı her türlü sistem evinin profillerini de içeren geniş bir kütüphaneden bahsediyoruz. Evet, yani genel çerçevede yaptığımız bu.
Yani işimiz aslında teknoloji.
Evet, yani biraz alüminyum kapı, pencere ve giydirme cephenin ondan sonra teknolojik olarak, çünkü bu konuda kullanılan açık dediğimiz ondan sonra çizim programları var. Nedir bunun başlıcası? AutoCAD. Ama AutoCAD biraz daha ondan sonra çizgisel, grafiksel bir program. Kendi içinde çok fazla veri barındırmayan bir program. Görselliğe hizmet eden bir program. Dışarıda hesap yapılıp o hesapların kağıda dökülmesiyle ilgili bir arayüz. Ama bizim programımız kendi içinde çok daha akıllı, çok daha fazla bilgi içeren, ısıl hesaplarından statik hesaplarına, statik hesaplardan işte kesim optimizasyonlarına kadar birçok noktayı en ince detayında çözebilen bir program.
Evet, yani tabii ki sizler şimdi şu an anlatıyorsunuz Umur Bey gayet güzel bir şekilde ama tabii ki bu kadar kolay bir iş değil çünkü herkesin yapabileceği bir iş değil bu.
Evet, bu işin teknoloji yüzü diyebiliriz.
Yani bundan dolayı nasıl bir süreçten geçmekte bize biraz bunları da anlatırsanız sevinirim. Proje olarak çalışıyoruz galiba.
Yok, proje olarak çalışmıyoruz.
Evet.
Standart ürün halinde sunuluyor. Ondan sonra son kullanıcı gelip bize diyor ki benim şu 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 ihtiyaçlarım var.
Evet.
İşte orada sistemini söylemesi lazım. Ondan sonra çeşitli paketlerimiz var modüllere istinaden. O paketlere istinaden de biz gene insanların yapılabilirlikleriyle ilişkilendirip farklı lisanslar sunabiliyoruz. Nedir bu basit manada teklif verecek şeylere basic paket. Biraz daha çizimsel ve daha ondan sonra cephe çözecek sistemlere excellence paket, CNC veri aktaracak, CNC makinalarla kullanılacak ürünlere ise profesyonel paket öneriyoruz. Bunların hepsini ondan sonra bir basket haline getirip ondan sonra sunabiliyoruz. Bir tane ondan, iki tane ondan, üç tane ondan. Bunu network olarak sunabiliyoruz. Ama öncesinde yapılması gereken Son kullanıcının ne istediğini biliyor olması lazım.
Evet.
Bunun buraya kadar gelinceye kadar da zaten bizim burada yaptığımız, Türkiye'de yaptığımız tek iş var. O da veri tabanlarını hazırlamak. Bunun dışındaki her türlü yazılımsal gelişme tamamen Almanya'dan yapılıyor. Biz burada koduyla ilgili programın geliştirilmesine yönelik hiçbir şey yapmıyoruz. Tek yaptığımız feedback vermek. Onlar da o feedbacklere göre kodu yazıyorlar ve bize gönderiyorlar.
Evet, peki şöyle baktığımız zaman müşteri portföyünüz nedir?
Müşteri portföyümüz, yani Türkiye'nin bütün ileri gelen ekstrüzyon firmalarıyla çalışıyoruz. Bütün ileri gelen pencere ve kapı pencere ve cephe üreticileriyle çalışıyoruz. Şu ana kadar Türkiye'de 500'ün üzerinde müşterimiz var. O 500'de işte 750 lisans gibi düşünebilirsiniz. Toplamda dünya çapında 15.000 gibi bir müşterimiz var. Size rakamlar küçük gözükebilir ama çok spesifik bir alanda çalıştığımız için konusunda lider konumdayız. Yani şu anda tabiri caizse bizim ondan sonra çok kullandığımız bir deyim olarak bu işin Mercedes'i şeklindeyiz.
Evet. Çok güzel. <laughs>
Evet, bizi hani sektörde olan herkes bilir. Yaptığımız işin de arkasındayız diye düşünüyorum.
Zaten önemli olan da bu değil mi? Yani arkasında olmak, yani desteklemek. <laughs>
Mutlaka şimdi baktığınız zaman 8 kişilik bir ekip var. Ondan sonra bu ekibin hepsi aynı ürün için çalışıyor. Hiçbirisinin ondan sonra farklı bir konsantrasyonu yok. Bu da insanda otomatikman bir güven duygusu yaratıyor diye düşünüyorum.
Evet, önemli olan da bu zaten.
Evet.
Peki sizden ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz? Bu çalışmayı, bu hizmeti almak istedikleri takdirde nelere dikkat etmeleri gerekiyor?
Bu biraz aslına bakarsanız beklentiyle alakalı.
Hı hı.
Eğer sistemsel olarak ondan sonra teknik olarak gerçekten bir şeyleri çözmek istiyorlarsa bir kere programdan beklentilerini iyi belirlemeleri lazım. Programın yapılabilirliklerini iyi ölçmeleri lazım. Çünkü hepsi aynı şeyi yapıyor. Excel'de yaptığınız bir tablo da aynı şeyi yapıyor. Benim programım da aynı şeyi yapıyor. Neticede çok basite indirgediğinizde. Ama bunun background'unda biraz işi bilmeleri çok önemli. Ne demek bu? Bir mulyonun ondan sonra bir tranzomla, yani konstrüktif olarak birleşmesinde oluşacak herhangi bir boşluk, herhangi bir yapısal sıkıntıyı program size bir feedback olarak sunabiliyorsa bu bir know-how demek. Bunu hiçbir zaman bir Excel tablosunda veya bunu hiçbir zaman daha primitif bir programda yapamayabiliyorsunuz, alamayabiliyorsunuz. O yüzden özellikle alüminyum adına konuşuyorum. Spesifik cepheler çözülecekse, ondan sonra ciddi bir sistem eviyle çalışılacaksa bu noktada Tercih edecekleri ürünün onlara cevap verebiliyor olması ve bu işi biliyor olması lazım. Buna dikkat etmeleri gerekir diye düşünüyorum. Buna dikkat ettiklerinde de hani biraz reklam gibi olacak ama <laughs> gelecekleri adres burası olacak.
Biz kesinlikle zaten Orgadata'yı tercih ettik.
Evet.
Tercih etmeleri için de sizleri zaten ekranlara taşıyoruz.
Teşekkürler.
Ve ilk fuarınızda da sizin yanınızda olduk.
Teşekkürler.
Artık düşünün yani.
Teşekkürler.
<laughs> Tabii ki ne yapacaklar? Orgadata'ya bir uğrayacaklar. En azından bir danışsınlar diyoruz, değil mi?
İnşallah. Kesinlikle yani telefonlarımız, ondan sonra satış ve teknik servisle ilgili arkadaşlarımız bilgi vermekten kesinlikle memnuniyet duyacaklardır.
Evet. Süper. Peki hedeflerimiz nelerdir?
Şu an için en büyük hedefimiz 2012 itibariyle başlayan, ondan sonra tamamen yapısal ve tüzel olarak ayrıca bir kişilik haline gelmemiz dolayısıyla mevcut sistemdeki müşterileri kontrol altına almak, onların tamamen memnuniyetini sağlamak, akabininde daha farklı şeylere yönelik hedefler koymak istiyoruz. İlk öncelikle bir sistemi kontrol altına alıp daha önceden oluşmuş veya oluşabilecek veya oluşması olası hataları veya memnuniyetsizlikleri gidermek istiyoruz. Bu da en az bir sene ile 2 senemizi alacaktır diye düşünüyorum.
Her şey planlı diyorsunuz.
Akabinde daha farklı. Biraz vizyonsal ve hedefsel hareket ediyoruz. Onun da yani Almanlarla çalışmanın verdiği bir etki var tabii ki de. Onlar biraz önlerini görerek ve sağlam adımlarla hareket etmek istiyorlar. Bizim gibi, yani ben yapısal olarak, yani kişisel olarak da hızlı ve ondan sonra böyle biraz aktif olmama rağmen beni dizginleyerek etap etap gidelim, sağlam gidelim <laughs> havasındalar.
Süper. <laughs>
Biz de o havaya göre oyun sergiliyoruz. Şu anda her şey iyi, yolunda.
Çok güzel.
Ondan sonra çok fazla dediğim gibi ondan sonra bir anda daha bu işleri büyütüp kaldıramayacağımız bir yükün altında kalmaktansa elimizdeki yükü tamamıyla cover edip akabininde farklı hedeflere doğru yönelmenin peşindeyiz.
Süper. Bizler de başarılarınızın devamını diliyoruz. Ve vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı da Umur Bey teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkür. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere TÜYAP Fuarı'ndan seslendik ve tabii ki Orgadata'ya konuk olduk. Görmüş olduğunuz gibi Umur Bey bizlere çok değerli bilgiler sundular. Sizler de ne yapacaksınız? İşinizi garantiye alacaksınız. Sağlam adımlarla ilerleyeceksiniz ve Orgadata'ya uğrayacaksınız. Sözü buradan alıp merkez stüdyolarına bırakıyoruz.